Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yazılacak mücevher.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaman. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta Sosyal Job hesabımdayım ama birazdan videonun konusu geliyor. Öyle bir karakter çıktı ki inanamayacaksınız. Arkadaşlar Sosyal Job hesabım şu Brawl Stars'taki en şanssız hesabım. Bir maç atalım. Uzun zamandır video gelmiyor. 2 hafta falan oldu. Canlı dersler falan da başlamıştı ama şimdi <laughs> okul başlıyor full. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Güzel öldürdüm. Evet. Şöyle vuralım. Orada Penny var. İçecek var. Şu içeceği aldım. Evet. Neden hep benim bölgeme içecek geliyor? Şans. Orada Shelly mi var? Var. Ben niye ulti attım onu da bilmiyorum. Ayı var. Hesaplaşma. Burada mısın? Hayır. Nita. Öldürebilecek miyim? Öldüremedim. Kaçma. Gel buraya. Aa, geliyor. Gelince de ben kaçıyorum. <laughs> Ultimi attım. Hayır hayır, sakın öyle bir şey yapayım deme. Tamam. Sıkıntı yok. Tamamdır. Hadi. Ölmezliği, dokunulmazlığı var adamın ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Hele şükür öldü. Şöyle çift hesaplaşmada görevim varmış. Onu yapalım. Bu arada büyük kutu gelmiş. Görmedim onu. Tam maça başlayacağım zaman sarılığını gördüm. <laughs> Nereye gidiyorsun lan? Kutular burada, adam oraya gidiyor. Tamam. Şöyle Crow. Crow. Bu arada videonun konusunda bir karakter var. Öyle bir karakter çıktı ki. Ne yapıyorsun be diye bir hesabım var. Biliyor musunuzdur bilmiyorum da bizim adam ne ara öldü ya. Galiba ben ne yapıyorum bir hesabımda bir kere kutu açılımı yapmıştım. Hatırladığıma kadar. Hatırladığım.
Ne diyor bu?
O zaman kaç kupaydı hatırlamıyorum. Şu an 1500 kupada beleş kutudan öyle bir karakter çıktı ki. Bu arada o çıkan karakteri çıktığı dakikalarda video çekmiştim ve yanlışlıkla video kaydını silmişim. Zaten hep YouTube'a başladığımdan beri ilk defa başıma gelmeyen bir olay. <laughs> Çekseydim şu an o video yayındaydı. Mega kutu falan da açmıştım ama hiçbir şey çıkmamıştı. Adam. Ay, tamamdır. Bu telefonla düşmezse olmaz ha. Neden deyip duruyorum ya. Aa, mega kutu gelmiş arkadaşlar. Bakalım ne yazacak. 6 yazdı. Aksesuar verirsen de veririm. Rico'yu da verirsen de veririm. <laughs> Evet, şanssız hesabımıza Rico çıktı. Yani efsane diye doğdu içime ama. Evet arkadaşlar, o asıl konumuz olan hesabımıza geçelim. Evet, hesabımıza geçtik arkadaşlar. Bu hesabımız bayağı şanslı. Ücretsiz kutu varmış, açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bir şey diyeceğim, ben orayı sansürlemek zorundayım. <laughs> Boşu boşuna sansür çıktı başımıza ya. Evet. Arkadaşlar bakın. Ne çıktı beleş kutudan biliyor musunuz? Frank çıktı. Ne kadar değişik değil mi? Şaka lan. Bakın geliyor. Geliyor, sarılığı var. Aa, geliyor geliyor geliyor. Lan. <laughs> İşte beleş kutudan Crow çıktı arkadaşlar. Bakın şu beleş kutudan çıktı. Daha şuraya falan gelmemiştim. Video çektim. Mega kutu açtım, 5 yazdı. Ondan sonraki videoda bu, ay video diyorum. Normal şeyde bir büyük şundan mı ya şundan ya da şundan Frank çıktı. Bence bayağı şanslı bu hesap. Crow inanamıyorum. Bir de beleş kutudan 1500 kupada çıktı. Ama şu an 2000 kupa yaptım bu hesabı arkadaşlar. Gerçekten gönül isterdi. Çekiliş hesabına çıksın.
Bu arada 189 abonemiz var. 190 yol artık 100, ay 200 abone olmak istiyorum. Şimdi bu videodan sonra 185 aboneye düşeriz. Ya da 180, hep böyle oluyor. İzleyenlerin yarısı abone olmuyor. Boş boş bakıyor videoya, sonra da çıkıyor. Bu video ilk Crow'u çıkardığım gün hangi gündü? İşte Eylül ayında falandık. Eylül'ün 20'si mi neydi? Ve montajlamaya üşendim. Ondan sonra da videoyu yanlışlıkla silmişim, başka bir video sanmıştım. Hayır hayır. Oo. <laughs> Crow'un gücü. İşte benim kafam bu kadar akılsız. Ah ah. Lan iki kişi de beni sıkıştırmazsanız olmuyor be ya. Be ya. Ne yapıyorsun be ya? Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hiç güzel bir video olmadı. Bu arada Brawler TR diye bir tane kulüp kurdum. Gelebilirsiniz. Bu benim ana hesabım başkan. YouTube'dan kanalıma abone olup gelenlere kıdemli vereceğim. Şu sosyal yapı falan da var. 1000 kupa üstüyseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Gittikçe şey yapacağım. Yükselteceğim. Ben açıklamalara linkini bırakırım ve yorumlarda da sabitlenmiş bir şekilde bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.